Kurşun sesleri gecesinden geldik. Şarjör boşaltılan çocuk bedenlerden. Halkı hedef alan Nevroz kutlamalarından. Bir emir ile gerçekleşen köy baskınlarından, ev yakmalarından. Panzerlerle ezilen namussuz sabahlara. Bin asır öteden Zagros'un zorlu yamaçlarından geldik. Yeşil, mavi coğrafyadan kurak iklimlere. Alnımızda parıldayan inanmışlığın, direnmişliğin silüeti. Elimizde ab-ı hayat, kızılcık şerbeti. Sırtımızda dövüşerek düşenlerin vebali ve dilimizde haykıra haykıra özgürlük türküsü. Onar onar düşüyorduk ağrımızın bağrına. Toros'la Hemrin'in dokuz ay kış, üç yaz olan mevsiminden geldik. Cudi'nin kuşatmalarından, analarımızın yanık ağıtlarından, Jitem'in tuzaklarından, gayri resmi ablukalarından, bariyerlerin ateşe verildiği, gençlerin tıpkı ormanları ateşe verir gibi kendini ateşe verdiği doksanlı yıllardan, baskının, dayatmanın en yoğun olduğu zamanlardan geldik.